Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmek gibi bir gündemi olmadığının altını çizdi. İngiliz Daily Mail gazetesinde yer alan habere göre, Putin, İngiltere ve müttefiklerini G7 uyarısının ardından ülkesini şeytanlaştırmakla suçladı. Zirvenin ardından konuşan İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik agresif politikalarını sonlandırmasını talep ettiklerini söylemişti. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri İstihbaratı, sınırda bulunan 175 bin Rus askerinin gelecek yılın başlarında saldırabileceğini tahmin ediyor. Kremlin bölgeye askeri yığınak yaptığı haberlerini kesin bir dille reddediyor. Ancak 2014'te de Rusya benzer iddialarda bulunmuş ve sonra Kırım'ı ilhak etmişti. Putin'in o zamandan beri Doğu Ukrayna'daki ayrılıkçıları Batı destekli Ukrayna hükümeti karşısında her fırsatta desteklediği sıkça dile getirildi. Rusya ile Ukrayna'yı karşı karşıya getiren kriz dönemin, Ukrayna Devlet Başkanı Viktor Yanukoviç'in Avrupa Birliği ortaklık anlaşmasını imzalamaması ile başladı. O adım sonrası 21 Kasım 2013'te ülkede gösteriler başlamış, Yanukoviç'in, gösterilerin büyümesi üzerine, Şubat 2014'te ülkeden kaçmasının ardından ülkenin doğusundaki Donbas bölgesinin, Donetsk ve Lugansk şehirlerinde Rusya yanlısı ayrılıkçılar bağımsızlıklarını ilan etmişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.